Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Ve bihi nesta'in. İcab ve kabul ile ilgili bir takım hükümleri okumaya devam ediyoruz. Dokuzuncu mesele El farku beynel icab ve da'veti ilel akdi. İcab ve sözleşmeye davet, yani satışa arz etmek arasındaki fark. Bu meselenin aslı şu, bir satışa çıkarılmış bir mal var, hizmet var. Bu sadece duyuru mudur yoksa aynı zamanda icap mıdır? Mesela diyelim ki bir arsa satış duyurusu var. Veya bazen kurumlar arası sözleşmeye davet mektupları da oluyor. Bunlar bizzat icapla aynı mıdır, değil midir? Bu konuyla ilgili bir mesele. Önemli kavramlardan bir tanesi sözleşmeye davet kavramı var. Hukukta geçerli olan, hukukta kullanılan. Arapçası da'vetu ilel akdi, İngilizce olarak da contract invitation diye ifade edilebiliyor. Evet. Şimdi genel olarak şöyle bir kuralımız var fıkıh ilminde. Muamelatta bir teklifin icap olabilmesi için yani belli bir şahsa veya belli bir cihete, işte sanayiciler odasına, tarımcılar odası gibi belli bir cihete yöneltilmiş olması şart. Genel kuralımız bu. Yani icabın bir muhatabı olması lazım. Genel kuralımız bu. Satışa davette böyle bir yöneltme, belli bir cihet tayin etme veya muayyen bir şahsa arz diye bir şey olmuyor malum. Satışa arzda yani o şartları sağlayan ve o icaba razı olan veya o teklife razı olan herkes akde taraf olabiliyor. Dolayısıyla burada akit, yani teklifin icap olabilmesi için öncelikle muayyen bir şahsa yöneltilmiş olması bir genel kural. Fakat bununla beraber Malikilerden bir içtihada binaen, burada müellifimiz genel kuraldan bir istisna yaparak diyor ki genele hitap eden teklifler de icap olabilir diyor. Yani benim karşıma bu malı alabilecek kim gelirse ben ona satarım gibi bir genel ilan, duyuru da icap olabilir diye bir istisna getiriyor. Onu da Maliki fukahasından alıntıladığı bir e, nakle dayandırıyor. Ve sonuç olarak meselede göreceğimiz konu satış duyurusu ile icabın birbirinden farklı olacağıdır. El farku beynel icab ve da'veti ilel akdi. Sözleşmeye davet ile icap arasındaki fark. ثُمَّ الَّذ۪ي يَظْهَرُ مِنَ الْفُرُوعِ الَّتِي ذَكَرَهَا جُمْهُورُ الْفُقَهَاءِ فِي تَفْسِيرِ الْاِيجَابِ وَالْقَبُولِ.
Fukahanın genelinin icap ve kabulün tefsiriyle ilgili fer'i meselelerden anlaşıldığına göre ennehum yetasavvarûne tahakkukal icabi izâ kâne muveccehen ila şahsin muayyenin ev cihetin muayyenetin. Fukahamız icap oluştuğunu var kabul ediyorlar. Ne zaman? Eğer muayyen bir şahsa yöneltilmiş ise veya muayyen bir cihet, yani belli bir grup, kişiler grubuna yöneltilmiş ise diyelim. Ancak o zaman bir icabın varlığından bahsetmişler fukahamız. Ve in kana hâzâ şartu gayra mevcudin bihâzihi sarahati fi âmmeti kutubil fıkh. Her ne kadar bu şart fıkıh kitaplarımızın genelinde bu kadar açık, seçik bir dille bulunmuyorsa da fukahamızın ibarelerinden, fer'i meselelerden anlaşılan budur diyor. Yani bu cümleyi söyleyebilmek kolay bir şey değil. Gerçekten bunu böyle teknik olarak baktığımız zaman demek müellif bütün e, fıkıh metinlerini, dört mezhebe göre de bütün fıkıh metinlerini taradıktan sonra, tek tek meseleleri inceledikten sonra elde ettiği bir tümevarım yoluyla elde ettiği bir e, genel kuraldır. Evet, yani bu her baba yiğidin harcı değildir. Dolayısıyla bu değerlendirme çok önemli. Genel bir kural olarak karşımıza çıkıyor. Velakin, şimdi bu kuraldan bir istisna yapılacak. Velakin, bununla beraber yucedu indel malikiyeti fer'un yucizu tevcihel icabi ila ammetin nas. Fakat Maliki fıkhına baktığımız zaman icabın genele açık olarak, genele hitap edecek şekilde oluşturulabileceğine dair bir fer'i mesele vardır diyor. Bakın genele hitap olmaz, muayyen olması lazım dedi ama burada Maliki fıkhında bir mesele vardır. O meseleye göre icap insanların geneline hitap edebiliyor diyor. Kâle Desuki rahimehullah, Maliki fukahasından İmam Desuki, bu bizim Türkçe kaynaklarımızda ve Diya'da Desuki diye E ile geçiyor. Ama Arapça kaynaklarında Dusuki şeklinde de harekelemeler var. Desuki'nin nakline göre ve emmâ lev arada raculun sil'atehu lil bey'i ve kâle, bir kişi e, ticari malını satışa arz eder ve dese ki men etâni bi aşratin fehiye lehu, kim bana on dirhem getirirse bu mallarım onundur diye bir genel duyuru, ilan, arz yaparsa feetâhu raculun bizâlike, Ve bir kişi bu teklifi kabul etmek üzere gelirse in semi'a kelamahu ev belagahu fel bey'u lazim. Diyor ki müşterinin kelamını duysa bu satıcı, bu ilanda bulunan kişi veya onun kabulde bulunduğu kendisine haber olarak ulaşırsa artık bey lazımdır, bağlayıcıdır. Yani arzı, ilanı icap olarak kabul ettiğimiz zaman karşılaşacağımız sonuç budur. İcap dersen karşındaki e, kabulden sonra artık dönüş yolu yoktur ondan sonra. Ama sadece bir davet, sözleşmeye davet, bir duyuru, bir ilan dersek o icap olmuyor. Orada yeni bir teklif lazımdır. Yeni bir icap olması gerekiyor. Burada وَلَيْسَ لِلْبَائِعِ مَنْعُهُ, artık e, müşteri bunu kabul edince satıcı artık bunu men edemiyor. Artık sözünden dönemiyor. وَاِنْ لَمْ يَسْمَعْهُ وَلَا بَلَغَهُ فَلَا شَيْءَ لَهُ. Eğer müşterinin o kabulü, kabul sözünü duymadıysa veya kabul ettiğine dair haber kendisine ulaşmadıysa artık müşterinin burada hak iddia etmesi söz konusu değildir. Zekerahu fi nevazil Birzali ve misluhu fil mi'yar. İmam Desuki bunu Maliki fukahasından İmam Birzali'nin Nevazil isimli eserinde zikretmiş ve orada geçtiğini ifade etmiş ve buna benzer ibarenin de Mi'yar isimli eserde geçtiğini ifade etmiş. وَعِنْدَ عَدَمِ التَّصْرِيحِ بِمَا يُعَارِضُ هَذَا الْفَرْعَ عِنْدَ الْفُقَهَاءِ الْآخَرِينَ. Bakın burada önemli bir mesele daha. Normalde kitabımız mukaran fıkıh, mukayeseli fıkıh. Ama gördüğünüz gibi müellif yani diğer fukahanın itiraz etmeyeceği yerlerde, yani şöyle diyelim hatta, diğer fukahadan bir nakil bulunmayan yerlerde, herkesin sustuğu yerlerde özel bir mezhepten bir görüşü getirip esas görüş gibi sunabiliyor bazen. Bu da sanki günümüze hitap edecek bir alışverişler hukuku inşa etmeye çalıştığının bir göstergesi. Burada da diyor ki bu bağlamda وَعِنْدَ عَدَمِ التَّصْرِيحِ بِمَا يُعَارِضُ هَذَا الْفَرْعَ عِنْدَ الْفُقَهَاءِ الْآخَرِينَ, diğer fukahamızın nazarında bu yukarıda bahsettiğimiz meseleye muarız bir açık ifade bulunmadığına göre, yani Malikilerden gelen o fer'i meseleye muhalif bir beyan yok.
O zaman yumkinu en nestanbita ennel icabe yumkinu tevcihuhu ila ammetin nas. O zaman biz burada icabın insanların geneline yöneltilmesinin caiz olacağını burada istinbat edebiliriz diyor. Evet. Yani istinbat ediyoruz demekle bu kelimeyle aslında kendisinin tercih yaptığını hissettirmek istiyor. Tabi bi şartı en tekuna ibaratul icabi vadihaten tedullu ala iradeti inşa'il akdi. Burada şu şart vardır ki icapta kullanılan sözlü ifade, yani icap ifadesi akdi inşa etmek istediğine dair açık bir bilgi içermeli. Yani açık ve seçik olmalı. Başka ihtimali olmamalı. Yani o icabı söyleyenin sadece akit yapmak üzere niyet etmiş olduğunu, o yönde irade beyan etmiş olduğunu göstermeli. Dûne da'vetil mahdati ile şira. Yoksa sadece alışverişe davet, sözleşme yapmaya davet gibi anlaşılmamalı. O zaman icap insanların geneline hitap edebilir. Fakat o icap teklif olarak açık olmalıdır. Herkese icap olarak yöneltilebilmelidir. فَقَوْلُ الْبَائِعِ فِي الْفَرْعِ الْمَذْكُورِ مَنْ أَتَانِي بِعَشْرَةٍ فَهِيَ لَهُ صَرِيحٌ فِي أَنَّهُ يُرِيدُ إِنْشَاءَ الْعَقْدِ بِعَشْرَةٍ فِي الْحَالِ. Buna göre yukarıdaki meselede bana kim on dirhemle gelirse bu malım onundur şeklinde icapta bulunan kişinin sözü sarihtir. Ne noktada? Fi ennehu yuridu inşa'l akdi bi aşretin fil hal. Fil hal, yani o şart gerçekleştiği zaman derhal on dirheme karşılık akit yapmak üzere niyetli olduğunu açık ifade ediyor. Ve kâse aleyhi ba'dul muasirin, burası önemli. Bazı muasır fukahamız bu mesele üzerine kıyaslamışlar. Ennehu lev arada'l bâi'u sil'atehu fil vâcihe, bay, satıcı malını vitrinde arz etmiş ise, vitrine koymuş, vacihe vitrin, ve vada'a kaimetel es'ari bi izaiha, ve karşısına da fiyat menüsünü koymuş, yani fiyatlar, fiyat bilgisini oraya koymuş. Kaime menü demek. Fe innehu yu'tebaru icaben, o zaman bu eylem de bir icaptır şeklinde muasır fukahamızda yukarıdaki malikilerden gelen mesele üzerine bir kıyasta bulunmuşlar. وَيَجِبُ الْقَوْلُ بِانْعِقَادِ الْعَقْدِ اِذَا الْتَقَى هَذَا الْاِيجَابُ بِالْقَبُولِ مِمَّنْ لَهُ اَهْلِيَةُ التَّعَاقُدِ. Buna icap diyorsak, o zaman tasarruf ehliyetine sahip olan bir kişiden bu icaba karşı bir cevap gelirse artık bu akdin tamamlandığını söylememiz gerekecek.
Bu mesele şöyle, markette, vitrinlerde, raflarda gördüğümüz e, malların fiyatları da belli, evsafı da belli. Aslında o bir icaptır. Bunu kabul eden, bunu alan, sepetine koyan müşteri teklif, yani o teklife yönelik bir kabulde bulunmuş, yani aslında kabulde bulunacak tam kabul değildir. Sepetine koyması fıkıhta sevmu şira dediğimiz bir aşama kabul edilebilir. E, pazarlık aşamasıdır. Kasadan geçirmesi ise e, barkodu okutması, e, ödemeyi yapması. O işlem tam da kabul olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü burada desek ki müşteri gelip sepetine malı koyduğu anda kabul gerçekleşir dersek bazı sıkıntılar çıkıyor karşımıza. Mesela malın mülkiyeti tam olarak müşteriye geçmiş olmuyor. Mülkiyet ne zaman geçiyor? Kasadan malı geçirdiğimiz zaman, o kasa cihazına okuttuğumuz zaman karşı tarafın mülkiyetine geçiyor ve kabul tam olarak burada gerçekleşmiş oluyor. O zaman şöyle diyebiliriz. Marketlerin, internet sitelerinin böyle satışa arz ettikleri ve fiyatını da belirledikleri, gerekirse evsafını da belirledikleri teklifler birer icaptır. Ve bunun kabulü duruma göre bazen bir tıklama olabiliyor. Bazen alışverişi tamamlama butonuna basma olabiliyor. Bazen işte duruma göre kasadan geçirme şeklinde de tamamlanabiliyor. Bu tabii bu meselenin güncellenmiş hali. Ve ala hâzâ meşet ba'dul kavaninil vad'iyye. Günümüz hukuk sistemlerinin bazıları da bu görüşü benimsemiştir. Ne gibi? Mislul maddeti sabi'ati min kanunil iltizamati Swisri. Mesela İsviçre Borçlar Kanunu'nun yedinci maddesi bunu ifade ediyor. Kanunul iltizamat, borçlar hukuku demek. Borçlar hukuku Türkçe karşılığı tabii. Vel madde semenin minel kanunil medenil Iraki. Evet, Irak Medeni Kanunu'nun sekizinci maddesi de bunu benimsemiş durumdadır. Yani herkese hitap edecek teklifler icaptır şeklinde bir tercihte bulunmuşlar. Ve yuhalifuha fi zalika'l kanunul İngiliziyyu. Fakat bu kanunlara karşı İngiliz Ticaret Kanunu karşı cephede yer alıyor. Haythu la ya'tebiru mucarrada ardı sil'ati bi themanin muayyenin mektubin icaben kanuniyen. İngiliz kanunu Ee, üzerinde fiyatı yazılmış olan satışa arzı, satış davetlerini kanuni olarak icap kabul etmiyor. Bel ya'tebiruhu da'veten lişşirai. Sadece satışa davet, satışa teklif şeklinde değerlendiriyor. فَلَا يَتِمُّ الْعَقْدُ بِقَبُولِ الْمُشْتَرِ فَحَسْبُ. Dolayısıyla İngiliz kanununa göre müşteri kabul ettiği zaman akit tamamlanmış olmuyor. Yani satıcının hala teklifinden dönme veya teklifini ortaya koyma muhayyerliği var demek. بَلْ يَجِبُ اَنْ يَصْدُرَ مِنْهُ الْاِيجَابُ لِلشِّرَاءِ. Şimdi marketin bir vitrine mal koyması, üzerinde fiyatı yazılı olarak bir icap değil İngiliz kanununa göre. Burada müşteriden yeni bir icap gelmesi lazım. Bel yecibu en yastura minhu'l icab lişşira. Müşteriden satın almaya yönelik bir icap gelecek. Vel bai'u muhayyerun fi en yakbalehu ev yeruddehu. İşte burada satıcı o icabı kabul edip etmeme noktasında muhayyerdir diyor. İlla iza vaka'a minhu tasrihu bi ennel bey'a yetimmu li evveli müşterin yebzulu semenel mektuba. Ancak bayiden daha önceden yazılı fiyatı ödeyen ilk kişiye akit tamamlanmıştır, İlk kişi için akit tamamlanmıştır şeklinde açık bir beyanı bulunmadığı sürece İngiliz kanununun benimsediği görüş budur. Görüyorsunuz, güncel bir mesele olunca farklı farklı değerlendirenler olabiliyor. Demek ki biz her türlü satışa arz etmeyi icap olarak göremeyiz. Burada belki şöyle bir değerlendirme de yapabiliriz. Diyelim ki marketlerdeki, internet sitelerindeki ve diğer platformlardaki fiyatı sabit olan, işte özellikleri belirlenmiş olan, insandan insana göre değişiklik arz etmeyen, pazarlık yapmaya müsait olmayan teklifler icap olsa gerek. Müşteriden artık kabul oluyor. Fakat mesela bazen pazarlarda, çarşıda, özel dükkanlarda üzerinde fiyatı olmasına rağmen pazarlığa tabi tutulabilecek bazı mallar vardır. Mesela pazarda manav fiyatlarını koymuş ama o gelen müşterinin durumuna göre yeniden değerlendirilebiliyor. O sabit bir fiyat değildir aslında. Sabah belli bir fiyat, akşam başka bir fiyat. O zaman biz o pazardaki fiyatları ve değişkenlik arz eden fiyatları icap olarak değerlendirmemeliyiz. Gazete veya bazı iletişim araçlarıyla yapılan satış duyurularını zaten onları icap olarak değerlendirmiyoruz. Onlar sadece bir duyurudur. Çünkü gelen müşteriye göre yeniden fiyat konuşulur, yeniden şartlar değerlendirilir. Dolayısıyla duyurular ve ilanlar icap değildir.
وَالَّذ۪ي يَتَحَصَّلُ مِنْ كَلَامِ الْفُقَهَا كَمَا ذَكَرْنَا. Yukarıda bahsettiğimiz üzere fukahamızın ibarelerinden e, elde ettiğimiz sonuç şudur ki, böyle ifadeler çok değerli, çok kıymetli. Müellifimizin bir çıkarımda bulunduğunu gösteriyor. Enne arda sila'i leyse icaben fi ammetil ahval. Müellif diyor ki, sila ticari mallar. Malları satışa arz etmek, yani malı veya hizmeti satışa arz etmek genel olarak bir icap kabul edilmez. İlla iza ittasala bihi tasrihun minel bai'i yedullu ala enne ardahu yumetthilul icab. Ancak satıcıdan açık bir beyan bulunursa bu müstesna. Nasıl bir beyan? Yedullu ala enne ardahu yumetthilul icab. O satışa arz etmesi icabı temsil ettiğini gösteren bir beyanı olması müstesna. Bihaythu işte öyle durumda la yuridu li inşa'il bey'i illa'l kabule minel müşteri. Bayinin beyanı öyle bir beyandır. La yuridu li inşa'il bey'i illa'l kabule minel müşteri. Aktin tamamlanması için sadece müşterinin kabulü kalmış. Sadece onu istiyor. Böyle bir beyan varsa o zaman biz o teklifi icap kabul edebiliriz diyor müellif. Ve bima enne hâze şarta mefkudun fi âmmetil urud. Birçok ticari mallarda ve ticari satışlarda bu şart mevcut olmadığına göre fe inneha la tuaddu icaben, öyle satışa arzlar ne olmaz? İcap addedilmez, kabul edilmez. Ve innema hiye da'vetun lişira'i, sadece birer alışverişe ve sözleşmeye davetten ibarettir diyor. Ve kezalike, evet. Burada müellifimiz biraz şartları biraz daha zorluyor, sınırı daha dar tutuyor. Diyor ki icapta bulunan kişi açıkça beyan etmelidir. Bunun teklifinin icap olduğunu açıkça ortaya koymalıdır. Diyor, ancak o zaman biz onu icap kabul edebiliriz diyor. وَكَذَٰلِكَ الدَّعْوَةُ الْعَامَّةُ عَنْ طَرِيقِ النَّشْرَةِ فِي الصُّحُفِ وَالْمَجَلَّاتِ وَالْإِعْلَانَاتِ الْمَنْشُورَةِ عَنْ طَرِيقِ الْمِذْيَاعِ وَالتِّلْفِزْيُونِ لَيْسَتْ اِيجَابًا. Aynı şekilde de gazete, dergi veya radyo, televizyon yoluyla yapılan ilanlarda, duyurularda gördüğümüz teklifler, duyurular icap değildir. Ve innema hiye da'vetun ammetun litta'akud. Onlar birer davettir. Gelin sözleşme yapalım, biz sizinle akitleşmeye hazırız şeklinde birer davettir.
فَاِنْ تَقَدَّمَ أَحَدٌ بِاِيجَابِ الشِّرَاءِ اِعْتِمَادًا عَلَى هَذِهِ النَّشَرَاتِ اَوِ الْاَسْعَارِ. Eğer herhangi bir kişi bu yayınlardaki, duyurulardaki fiyatlara binaen, oradaki şartlara binaen satın almak istediğini beyan ederek yeni bir icapla gelirse فَالْبَائِعُ لَهُ خِيَارُ الْقَبُولِ. Bayi burada ister kabul eder. Yani kabul edip etmeme muayyerliği vardır. وَلَا يَتِمُّ الْبَيْعُ اِلَّا بِقَبُولٍ مِنْهُ. Ve akit ancak satıcının kabul etmesiyle tamamlanır. Demek ki böyle duyurularda, ilanlarda ortaya konan teklifler icap değildir. Karşımıza şöyle bir mesele çıkıyor. Adam bir duyuru yapmış, fiyatı belli, araba satıyor. Fiyatını da yazmış ama gittiğimiz zaman ya sattım diyor, satmamış halbuki, ya da fiyatı farklı olarak söylüyor bu sefer. Burada ne olur? Diyor ki وَالتَّاجِرُ الَّذ۪ي أَعْلَنَ سِعْرًا ثُمَّ خَالَفَهُ عِنْدَ الْعَقْدِ. Önceden belli bir fiyat ilan etmiş fakat akit yapmaya geldiği zaman farklı bir fiyat söyleyen satıcı, tüccar, فَاِنَّهُ تَجْرِي عَلَيْهِ أَحْكَامُ خُلْفِ الْوَعْدِ مِنْ كَوْنِهِ خِلَافَ الدِّيَانَةِ وَالْأَخْلَاقِ التِّجَارِيَةِ. Bu durum üzerine sadece ve sadece vaatten dönme, sözünü bozma hükümleri uygulanabilir. O da nedir? Yani diyani olarak caiz değildir, ticaret ahlakına uygun değildir şeklinde sadece ahlaki olarak hüküm uygulanabilir. Yani günah mıdır? Günahtır. وَلَاكِنْ لَا يَتِمُّ الْعَقْدُ اِلَّا بِقَبُولِهِ. Fakat hukuksal olarak akit ancak onun kabulüyle gerçekleşir. Yani adam arabasını koymuş iki yüz bin T L'ye. Bu aralar canlı bir mesele. E, doların yükselmesinden dolayı adam pişman olmuş ama fiyatı değiştirmemiş. Ve birisi o fiyata binaen ben senin arabanı almak istiyorum diye geldiği zaman adamın söylediği fiyat iki yüz yirmi bin T L ise burada yani sen sözünden döndün şeklinde bir hukuki yaptırım uygulanamaz. Fakat ahlaken doğru değildir. O fiyatı da değiştirmesi lazımdı eğer fikrinden caydıysa. Fakat burada bu ilan, bu duyuru icap olmadığına göre müşteri kabul ile geldiği zaman, yani müşteri de onu kabul edeyim diye geldiği zaman onun kabulü bağlayıcı olmuyor. Yani yeni bir icap oluyor ve satıcı, arabanın sahibi kabul ederse ancak bey tamamlanmış oluyor. Naam, evet, yutasavvarul icabul muveccehu ilel cumhuri'llezî zekerahul malikiyetu fîmâ yahsulu fil bursâtel âlemiyye. Diyor ki, bir güncel misal vermek istiyor müellif.
Maliki fukahasından naklettiğimiz ve cumhura yönelik, yani genel insanların geneline yönelik icap bazen gerçekten icap olabiliyor ve bunun misalini biz uluslararası borsalarda görebiliriz diyor. Haythu yusaccilu raculun icabehu fil hasub, computer. Mesela bir kişi, borsada işlem yapmak isteyen kişi bilgisayarda kendi tescilini yapıyor. İşte bilgisayar üzerinden platforma kaydını oluşturuyor. Ve hâzel icabu muveccehun ila kulli men yakra'uhu. Ve bu icap, bu teklif o teklifi okuyan herkese yönelik açılmış ise ve hâzâ tescilu leyse da'veten lişirâi fakat bu tescil sadece bir sözleşme daveti değildir. Ve innema huve icabun muveccehun ilel cumhur bi hukmil urfi. Günümüz ticaret hukukunda, örfünde bu insanların geneline, cumhura yöneltilmiş bir icap kabul edilir. Borsadaki uygulama, taamül bu şekildedir diyor. فَكُلُّ مَنْ سَجَّلَ قَبُولَهُ فِي الْحَاسُوبِ. O zaman bilgisayar üzerinden o platforma kaydolup da adamın teklifini almak isteyen, kabul etmek isteyen her kişi temme lehul bey'u, artık bey onun için tamamlanmış oluyor. Dûne en yekûne lit-tarafil evveli hiyarun. Satıcı taraf, yani önceden kayıt olmuş olan taraf için herhangi bir muhayyerlik söz konusu olmadan akit orada tamamlanmış oluyor. Burada müellifimiz biliyorsunuz kaynaklar açısından da çok zengin bir kitap ortaya koymuş. Bu dipnot kısmında özellikle. Yukarıda değindiği üzere İsviçre Borçlar Kanunu, ondan sonra Irak Medeni Kanunu'ndan nakiller yaptı. İngiliz Ticaret Kanunu'nda farklı olduğunu ifade etti. Ve Birleşmiş Milletler'in uluslararası ticarete yönelik düzenlemelerinden de burada nakil yapıyor. Burada da hemen hemen bizim fıkha uygun olarak ifade edilen, burada ifade edilen manayı karşımızda görebiliriz. Yani burada kısaca ifade edilen şudur. Eğer bir teklif tek bir kişiye veya bazı spesifik insanlara yöneltilmiş ise ve fiyatlar, şartlar, her şey belli ise bu bir icaptır diyor. Ama bir teklif kime yöneltildiği belli değil, herkese açık bir teklif ise o zaman bu bir icap kabul edilmez şeklinde bir ibare var. Bunu da burada naklediyor ve inanıyorum ki bu da önemli bir nakil. Dolayısıyla kısaca özetlemek gerekirse Net olan ve kişiden kişiye göre değişmeyen, zihinlerde soru bırakmayacak şekilde açık ve seçik olan teklifler icaptır. Ama pazarlığa açık olan, değişkenlik arz edebilen, tartışmaya açık olan bazı teklifler icap değildir diye bu meselemizi tamamlamış oluyoruz. Ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Hayırlı çalışmalar, bereketli çalışmalar. Allah'a emanet olun inşallah.